Hoş geldiniz. Doların zirve yürüyüşü devam ediyor. Peki sürekli niye yükseliyor ve nereye kadar yükselir diye sorarsanız cevap şudur. En önemli gerekçe dolar Tayyip Erdoğan'dan korkuyor. Yani ona artık hiç güvenmiyor. Bu itibarla Tayyip Erdoğan var oldukça dolar hep yukarılarda olacak. Tabii kastettiğim Erdoğan'ın şahsı değil, rejimidir. Yani hukukun şeklen var olduğu, kanunlarına uyulmayan Erdoğan Türkiye'sinin fotoğrafıdır. Hep söylüyoruz, güven istikrardan üretim ve döviz fiyatına kadar her şeyde ekonominin olmazsa olmazıdır. Güvenin alfabesi ya da amentüsü ise adalet ve onu var edecek olan bağımsız yargıdır. Ama artık kral çıplaktır. Türkiye'deki rejim uluslararası arenada, yani Batı aleminde Rusya ile otoriterlikle özdeşleştiriliyor. Tayyip Erdoğan da Putin gibi görülüyor, öyle sunuluyor. Öyle olmasa NATO üyesi olan Türkiye, Angola'nın bile davet edildiği, Joe Biden'ın ev sahipliğini yapacağı demokrasi zirvesine çağrılırdı ki malum çağrılmadı. Buradan hareketle yabancı sermaye bırakın gelmeyi artık hızla çıkıyor, kaçıyor ki son birkaç aylık çıkış miktarı tamı tamına altı milyar dolardır. Sakın Rusya nasıl direniyor ve ayakta ise biz de öyle direnelim ve ayakta duralım demeyin. Zira Rusya doğalgaz, petrol yani enerji zengini bir imparatorluk, dahası Avrupa'yı onlar ısıtmaktadır. Kasasında ise abartısız yedi yüz milyar dolarlık bir artı rezerv var. Dahası dünyanın en gelişmiş silah teknolojisine sahiptir. Bu itibarla Rusya tehdit ve dış müdahalelere karşı korunaklıdır. Peki ya Türkiye? Batı'dan borçlanıyor, malını oraya satıyor, petrolü, doğal gazı yok. Merkez Bankası rezervi bırakın artı yedi yüz milyar dolarda, eksi otuz küsür milyar dolarlarda her an döviz krizine girebilir ve ithalat yapamayıp kıtlık baş gösterebilir. Keza rejimdeki otoriterleşme ve yargının siyasallaşıp hukukun askıya alınması NATO'dan atılmaya bile gerekçe yapılabilir. NATO'dan dışlanan Türkiye ise Saddam'ın Irak'ı gibi olur. Özetle Tayyip Erdoğan'ın mevcut imajı ve Türkiye'nin geldiği yer doları tetikleyen genel ama çok önemli husustur.
Buna paralel olarak S dört yüz, F otuz beş ve F on altı gibi anlaşmazlıklar keza dövizin ateşini yükseltiyor. Zira bu başlıklar Amerika Birleşik Devletleri ve Batı dünyası ile kriz demektir. Doğu Akdeniz ile Suriye sınırındaki P Y D P K K devleti projesi bir diğer siyasal sorundur ve aşılamazsa ekonomiye ve doların fiyatına olumsuz etkileri var. Türkiye'nin yüksek borçlanma oranı dövizi ürküten bir başka tablodur. Buna ilaveten son yedi yıldaki fakirleşme, yani milli hasıla ve fert başına gelirdeki düşüş bir başka boyuttur. Aynı şekilde C D S'lerin yüksekliği, risk priminin batık ülkeler düzeyinde olması dövizi korkutan başlıklardan bir diğeridir. Düşünün, pandemi sebebiyle likidite, yani dünya para bolluğu içindeyken ve faizin pek çok gelişmiş ülkede sıfır olduğu bir süreçte Türkiye dolar faiziyle ancak yüzde altı, yüzde yedi oranı ile borçlanabiliyor. İhracatının ithalata, montaja endeksli olması ve katma değerinin düşüklüğü güven vermeyen, kuşku yaratan bir diğer hadisedir. Bütün bunlara ilave olarak kronikleşen ve hiper oranlara erişen enflasyon ile işsizlik gibi diğer verilerin olumsuzluğu da dövizi tetiklemektedir. Yine TÜİK'e, yani ülkenin verilerine olan güvensizlik ile iktidarın düşük faiz politikası bunlara eklenince dolar eşyanın tabiatı olarak alev almıştır. Zira yerliler enflasyondan korunmak için güvenilir liman olarak dövizi, doları görmektedir. Zaten öyle olduğu içindir ki döviz mevduatı son dönem Türk lirası mevduatının üstüne çıkmıştır. An itibariyle döviz mevduatı bütün mevduatların içinde yüzde elli dokuz oranındadır. Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu'nun vaatlerine rağmen sarayın buyruğu ile faiz indirimlerinin sürecek olması yine dövizin önünü açık tutmaktadır. Bir başka ayrıntı ise Türkiye'de Merkez Bankası'nın bağımsız olmadığının bütün dünyaya ilan edilmesi ve bunun yarattığı tahribattır. Bunlara bir de uluslararası gelişmeler ilave olduğunda döviz zirve yürüyüşüne devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyon beklentilerin aksine yüzde altı onda üçe erişince Dolar tetiklenmiş oldu. Çünkü bunun manası Federal Reserve'ün faizi yükseltmesi anlamına geliyor ki bu da bizim gibi ekonomiler için kıyamet senaryosu gibidir. Görüldüğü gibi dövizin yükselmesi için pek çok gerekçe var. Buna mukabil dövizi düşürecek ya da frenleyecek zerre bir veri söz konusu değildir. Değerli takipçilerim, gelelim dövizdeki tırmanışın ekonomimizde sebep olacağı tahribatlara ve siyasi sonuçlara. Ekonomisi ithalata endeksli Türkiye'de döviz artışı eşittir büyük zamlar demek olacak. Realite bu ise iktidar o zaman faizleri düşürerek niçin dövizin yükselmesine katkı sağlıyor diye sorarsanız cevap şudur. A K P yani Tayyip Erdoğan kıtlık mı, pahalılık mı zorunlu tercihlerden ikincisini yani pahalılığı, enflasyonu seçmiştir. Yokluk olacağına pahalılık olsun ama kıtlık kuyruk olmasın demiştir. Tablo ortadadır. Merkez Bankası ekside, yani kasa tam takır. Dışarıdan borç da bulunamıyor. Buna mukabil ithalat ihracattan fazla, yani ortada finanse edilmesi gereken cari açık söz konusudur. İşte iktidar döviz yokluğuna, döviz krizine, döviz buhranına düşmemek için dövizin yükselmesine izin verdi ki amacı ucuz Türk lirası ve pahalı döviz ile ihracatı arttırıp ithalatı ve cari açığı düşürmektir. Bu şekilde enflasyon yani pahalılık olsa da yokluğu ve kıtlığı önlemenin peşindedirler. Buna ilaveten faizin düşürülmesiyle inşaat sektörü misali bazı sektörlerde canlılık hedefleniyor ve büyüme olayı da bu şekilde destekleniyor. Lakin şunu ilave edeyim. İktidar hızlandırdığı özelleştirmelerden gelecek kaynaklarla seçim sürecinde olumlu bir hava yaratıp dövizi bir miktar geriletmeye çalışacaktır. Bu kesindir. Değerli dostlar, gelelim gündemdeki diğer sıcak başlıklara. Bakın gizliyorlar lakin Türkiye büyük bir zaafın içine sokuldu. Evet, Türkiye Allah korusun bir saldırı halinde kendini savunacak durumda değil. Nasıl mı? Hava ve kara kuvvetlerinde büyük eksiklikler var da ondan. Kastettiğim havada uçağımızın, karada da tanklarımızın eskimesi ve yenilerinin ikame edilmemesi. Konu hassas olduğu için kimse dillendirmiyor, lakin hakikat ortadadır. Soruyorum, hani nerede Altay tankları Tayyip Bey? Sen ki tank yapım işini ben Tayyip'e aşığım diyen Ethem Sancak'a vermek için yolunda olan her şeyi bozup Koç grubundan alıp ona verdin. Peki verdin de ne oldu? Aradan yıllar yıllar geçti. Hani nerede tanklar? Söyle, bu tablonun sorumlusu sen değil misin? Ethem Sancak gibi bırakın tank ve teknolojiyi bilmeyi, sanayi nedir bilmeyen eski bir Maocuda ısrarının neydi perde arkası? Diyelim bir hikmetini biliyordun ve ısrar ettin. O zaman söyle, yıllar sonra niye vazgeçti? Kim çekecek bu ceremeyi? Kim ödeyecek bu faturayı şimdi? Sırf bu tercihin ve ısrarın adına Türk ordusu bugün tanksız ya da eski tanklara mahkum, uçaksız ya da eski uçaklara mecbur. Söyle, bu yapılan milli güvenliğimiz adına ne manaya geliyor? Evet, Türk Hava Kuvvetleri otuz küsür sene öncesinin uçaklarına mahkumdur. Devleti yönetenler buna nasıl çözüm aramaz ve alternatifli arayışlar içinde olmaz? Bak, eski savunma sekreterimiz Ümit Yalım açıkladı. A K P sayesinde Yunan ilk defa Ege'de Türk Hava Kuvvetlerine karşı üstünlük sağlamıştır. Cevap ver Tayyip Erdoğan, cevap ver Devlet Bahçeli. on bir milyonluk kıytırık Yunan'ın gerisine düşmek midir yerlilik ve millilik? Türk ordusunu Ethem Sancak ve benzeri kişisel tercihlerle zaafa uğratmak mıdır vatanseverlik, devlet adamlığı? Türk ordusu ki o güçlü olmazsa bu coğrafyada var olamayız. Öyle iken saray müteahhitlerine gösterilen titizlik, hassasiyet, sahiplenme onun tank ve uçak ihtiyacı için maalesef gösterilemedi. Gösterilse böyle bir ihtiyaç ortada olmazdı. Değerli seyircilerim, şunu da söylemeliyim. Tayyip Erdoğan hiç ama hiç şaşırtmıyor. on Kasım gibi bir günde ve onun töreninde bile toplumu cepheleştiriyor. İyi de anayasaya göre devletin başı olan ve birliğini sembolize eden Erdoğan bu konumunu böyle özel günlerde değil de ne zaman hatırlayacak? Rahmetli dedem Kibar Osman, tefeciler için bunların kısmetleri haramdan açıldı derdi. Teşbihte hata olmasın, lakin Erdoğan'ın siyasetteki kısmet ya da kader çizgisi yoksa toplumu ayrıştırmak ve kavga ettirmek midir? Değilse on dokuz yıldır bir kere olsun seksen beş milyonun tamamını niçin kucaklamaz? Söyleyin, siyasi varlığı, husumet ve kin tavırları takınmaya endeksli olanları tarih nasıl kayda geçer? Noktalamadan damat Berat'ın kitap yazdığını babası açıkladı, onu duyuralım. Ama şunu söyleyeyim, yapma Sadık Albayrak. Oğlun kitap yazacak da ne yani, olup biteni hakikatleriyle mi aktaracak ki bunu asla yapamaz. Belli ki bu şekilde Tayyip Erdoğan'la mesaj verilmekte ve Berat Albayrak'ın dönüşüne çaba sergilenmektedir. İyi de artık damat dönse ne olur, dönmese ne olur? Toplumdaki karşılığı ortadadır. İlaveten Tayyip Erdoğan gibi bir fenomen bile sallanmaktadır. Zira esen rüzgar öyle böyle değil, kasırga ötesidir. Noktalarken videolarımı paylaşın ve bizi izlemeye devam edin.